Merhaba sevgili dinleyenler. Serhat Arıkan, sinemayı çok seven, yaşadığı ülkeyi ve dünyayı da çokça gezen, İstanbul'a bilhassa ilgi duyan değerli bir iç mimar. Alan tasarım uzmanı olarak uzun yıllar mesai harcayan Serhat, şimdilerde de dünyayı gezmeye devam ediyor. Hem gezi rotalarını hem yaşam rotasını disiplinle ve güzellikle hayata geçiren bu beyefendinin tatlı sohbetini sizlere sunuyorum. Herkese keyifli dinlemeler. Serhat'cığım hoş geldin.
Merhabalar, hoş bulduk Arif.
Nasılsın, iyi misin?
İyiyim, teşekkür ederim. Sen nasılsın?
Ben nasılsın sorusuna cevap aramakla meşgulüm diyebilirim. <laughs> Serhat, bize biraz kendinden bahseder misin?
Tabii, ben Serhat Arıkan, bin dokuz yüz seksen sekiz Samsun doğumluyum. bin dokuz yüz doksan yedide ailemle birlikte İstanbul'a geldik ve o tarihten itibaren pek sevdiğim İstanbul'da ikamet etmekteyim. Bunun dışında şehrimi, ülkemi, dünyayı gezmeyi çok seven biriyim. Sinemayla ve sair sanat alanlarıyla da ilgisi olan, iç mimarlık mesleğinde on yıldır mesai harcayan bir insanım diyebilirim.
Serhat, seninle hem gezilerini, hem senin İstanbul'unu, hem sinemaya olan merakını konuşmak istiyorum. Ama öncelikle şakalı bir yerden ele alacak olursak bu dış mimar ve iç mimar ayrımından yola çıkarak bize söyler misin iç mimar nedir?
<laughs> Espri hep yapılır, hani dış mimar nedir, iç mimar nedir? Aslında, e, bir mimari eser, e, nasıl ki topografya, coğrafya, kent ve insan bileşenleriyle uyum içerisinde tasarlanan yapı ise, iç mimari de bu mekan ile uyumlu bir yaşam alanı tasarımıdır diyebilirim özetle.
İç mimar olma yolculuğundan, senin yolculuğundan bize bahseder misin?
Ha, evet, tabii bahsedebilirim. Aslında çok küçük yaşlarda el yeteneğimi keşfetmem ile başlıyor sanırım yolculuğum. Küçükken maket yapmayı çok severdim. Hani bilirsin eskiden gazetelerde böyle kes yapıştır maketler verilirdi ya. Onları yapmaya bayılırdım. Yani sonrasında ilkokul ile beraber resim yeteneğimi keşfettim. Liseyi beraber okuduk. Arif hatırlarsın, o dönemlerde karikatür çizerdim.
<laughs> Evet, hala saklıyorum karikatürlerimi.
<laughs> Evet, geçenlerde gösterdin, gerçekten <laughs> şok oldum ben de. Ben bile unutmuşum. Hatta bir iki kere o dönemin karikatür dergilerine çıkmışlığım bile vardır. Aslında içten içe hep sanatla ilgiliydik. Seninle beraber liseden kaçıp Picasso sergisine gitmemiz, o dönemde imkanlar el verdiğince sanata nasıl ilgi duyduğumuzun en güzel göstergesidir derim hep. Fakat bu resim yapma yeteneğimin mesleğimi belirlemesi biraz uzun sürdü sanırım. Lise sonrası bir hocamın bu yeteneğimi keşfetmesiyle başladı iç mimarlık maceram tam olarak. Bir yetenek vardı fakat o dönemin üniversite yetenek sınavlarına girmek için yeterli sayılmazdı. İşte bundan sonra birkaç resim atölyesinde resim yeteneğimi geliştirip sınavlara hazırlanmaya başladım. En çok Mimar Sinan Üniversitesi'nde eğitim almak istiyordum. O dönemin, e, resim atölyesinde okuyan herkes gibi. Fakat, e, sınavdan bir gün önce talihsiz bir olay yaşadım ve sınava giremedim.
Bu talihsiz olayı soracağım ama okuldan kaçıp sadece Picasso'ya gitmiyorduk, denize de gidiyorduk.
<laughs> Evet. Ama olsun yani, sanat deyince aklıma benim deniz değil, e, Picasso geliyor, Miro geliyor.
Güzel bir tarihi bir anı bizim için.
<laughs>
Bu talihsiz olay neydi Serhat?
Ee, şöyle ki e, sınavdan bir gün önce nüfus cüzdanımı çaldırdım ve nüfus kağıdım olmadığı için beni sınava almadılar.
Peki sonra nasıl devam etti?
İşte yılmadım. Diğer üniversitelerin yetenek sınavlarına girdim. Sonra Kadir Has Üniversitesi İç Mimarlık ve Çevre Tasarım bölümünü ikincilikte yüzde yüz burslu olarak kazandım. Çok güzel bir okulda çok güzel bir eğitim aldım. Okulun mimarisi biraz da böyle mimarlık öğrencileri için bir cevher gibi bir şeydi. Yani böyle o üniversiteyi bilenler bilir. Çok eski bir yapıdır.
Cibali Tütün Fabrikası eski.
Evet, eski tütün fabrikası. O eski yapıyı korumakla beraber yanına yapılan modern yapıda o eski yapıdan ilham alınarak tasarlanmış.
Hmm.
Aslında bir mimarlık öğrencisi için geçmişi ve günümüzdeki mimariyi net görebileceği bir yapı. Onun haricinde biraz eğitim hayatımdan bahsetmek istiyorum. Çok güzel hocalarla tanıştım. Mesela temel sanat tasarımını Oktay Anılan Mert hocamızdan alarak kompozisyon ve tasarımda denge boyutunu, kolajı çok güzel öğrendim. Geçtiğimiz dönemlerde kendisi de vefat etti. Buradan da anmak istedim hocamı. Çok güzel eserler bıraktı bizim ülkemize. Sonrasında yine sanatçı İz Öztat'tan sanat dersleri alarak o sıralar yeni yeni faaliyetlerine başlayan Salt Sanat Galerisi'nde çok güzel bir staj dönemi geçirdim. Ve iki bin on dört yılında final projem olan Sanasaryan Han yeniden projemle başarılı bir final projesine imza atarak mezun oldum. Bu arada Eminönü'nde bulunan bu han uzun bir dönem Emniyet Müdürlüğü olarak isminden sıkça bahsedilmiş bir handır, bilirsin sen de.
Hmm.
Orayı yeniden faaliyete geçirsek ne yapardıktı aslında projemin teması.
Ne düşünmüştün sen?
Bir sanat merkezi aslında, hem konaklama, restoranı olan, sinema salonları olan bir sanat merkeziydi.
Hmm.
Tabii o eski yapısını da koruyarak biraz modernizm etmeye çalıştım. Güzel çizgileri olan bir projeydi ve bir dönem boyunca okulun girişinde bu proje sergilendi. Bu da benim gurur duyduğum bir durumdur.
Ben şimdi oraya otel oldu diye biliyorum. Önüne de büyük saksılar koydular. Ben oraya motorumu park ediyordum. <laughs> Artık park edemiyorum.
Evet.
Evet, maruzatımı iletmek istedim.
<laughs> Evet.
Devam edebilirsin Serhat'cığım.
Ee, sonrasında mezun oldum ve dünyaca ünlü bir perakende sektöründe alan tasarım uzmanı olarak işe başladım. Ee, yaklaşık dokuz yıl bu şirkette çalışıp son iki senemi de iç mekan yöneticisi olarak geçirdim ve geçen aylarda da işimden istifa ettim.
Hayırlı olsun diyeceğim ve bu alan tasarımından bize biraz bahsetmeni isteyeceğim.
Teşekkür ederim. Tabii yani şimdi iç mimarlık aslında böyle ev, restoran, sanat galerisi, hastane gibi birçok iç mekan tasarımını içeren geniş bir başlık tabii. Benim için ise daha çok mesai harcadığım alan dediğim gibi global bir perakende ve ev dekorasyon mobilyaları satan firmanın mağazasının müşteriye kolaylıkla aradıkları ürünü bulabilme. Bununla beraber evinin tasarımında her vatandaşın iç mimar temin etme şansı maddi açıdan mümkün olmadığından aslında onlara bir bütün olarak tasarlanmış mekan hizmeti verebiliyoruz diyebilirim. Örnekse mağazaya gelen müşteri orada ben ve diğer iç mimar yahut tasarımcı arkadaşlarımızca hazırladığımız konsepti bir bütün olarak satın alabilir ve dışarıdan bir destek almadan sadece ürün bedelini ödeyerek aynı zamanda alanında yetişmiş ve uzmanlaşmış bir mimardan da destek almış oldu.
Hı hı.
Yani bir nevi müşterilere ilham vererek, yani abartacak olursam da anma hizmeti yaptık diyebilirim.
Ne güzel anlattın kendinizi.
<laughs> Teşekkür ederim.
Başka ekleyeceğim bir şey var mı?
E tabii bunlar birer parça genel tarifler tabii. Yani bana sorarsan e, mesleğin içinden de e, biri olarak diyebilirim ki bir yandan da insanlara ihtiyacı olmayan ürünleri doğru konumlandırmalarıyla satın almalarına sebebiyet verdik diyebilirim.
Evet, bu daha hakikate yakın ve çarpıcı <laughs> açıklamaların için teşekkür ediyorum. Seninle yıllar evvel izlediğimiz Fight Club filminden sonra birlikte karar almıştık tüketim çılgınlığının karşısında yer alacağız diye.
Evet.
Senin o dokuz yıllık kısmına zaten ben pek ikna olamıyordum. Bu vesileyle de istifanı tekrar kutluyorum Serhat.
Yani teşekkür ederim.
Serhat, eşin değerli Deniz'in de kabin memuru olması münasebetiyle çokça ülke gezdiniz.
Evet.
Ben de Instagram sayfamda seninle birlikte oraları geziyor gibi oluyorum diyebilirim. Şimdi burada biraz yurt dışı gezilerinden ve o kentlerle İstanbul arasında kurduğun bağdan yahut İstanbul'da gördüğün oralarla kıyasladığın noksanlıklardan bahseder misin?
Tabii ama başta şunu söylemek istiyorum. Biz gerçekten çok fazla gezmeyi seven bir çiftiz. Ya aslında para biriktirmeyip kazandığımızı böyle gezerek harcayan bir yapımız var. Ve son birkaç senede birçok yeri gezme fırsatımız da oldu. Mesela Tokyo, New York, Hamburg, Milano, Berlin, Amsterdam, Brüj, Roma. Yani aklıma gelen yerler bunlar. Birçok yeri görme fırsatımız oldu. Yani gerçekten her biri benzersiz güzellere sahip şehirlerdi. Mesela e, Tokyo'da dolaşırken Tokyo'da teknolojiyle geleneksel kültürün mükemmel bir uyumunu gördüm. Çok kalabalık bir şehir. Yani dünyanın en kalabalık şehirlerinden biri olduğu söylenir. Fakat hiçbir şekilde o kaotik yapısını hissedemedik. Yani hissetmedik. Yani çünkü çok güzel bir metro ağı vardı. İstediğimiz her yere metro ile ulaşabiliyorduk. Yani umarım bir gün seninle de gitme fırsatımız olur.
E, umarım gideriz.
Yani buradan ben mesajımı göndereyim de sana. <laughs> Sonra işte New York'a gittiğimde oranı enerjik ve dinamik bir yaşam tarzıyla kültürel çeşitliliğin zenginliğini hissettim. O hep filmlerde gördüğüm mekanlarda yürüdüm. Ee, Milano'da modayı ve tarihi, büyüleyici Duomo Meydanı'nı, Berlin'de sanatı, Amsterdam kanallarla uyumlu evleri, e, Brüj'de Orta Çağı, Roma'da bu zamana kadar dikkatle korunan antik kalıntıları gördüm. Resmen yaşadım, hissettim. Aslında her şehir beni kendi şekliyle etkiledi.
Sen Prag'dan da bana çok iyi bahsetmiştin için.
E, Prag'da bu barok mimari dediğimiz mimari çok güzel yansıtmıştı.
Hmm.
Yani gotik mimari, o kiliseleriyle, yapılarıyla vesaire o karanlık şehri çok güzel, o kasvetli şehri gördüğüm yerlerden biriydi. O yüzden unutamadım.
Bir de öyle korunmuş değil mi yani?
Evet, korunmuş ve devam etmekte, korunmakta da.
Bir de Nazım'ın gittiği kahve mi vardı orada?
Evet, orada da bir kahve içmişliğim vardır.
Eh, ne güzel.
Ya mesela yani İstanbul'la kıyaslarken e, kıyasladığım çok yer oldu.
Hı hı.
Mesela Barcelona'da dolaşırken keşke İstanbul'daki şehir planlamamız Barcelona'daki gibi olsa dedim hep. Mesela bir bina yaparken biz çevreye dikkat etmiyoruz sanırım. Bir mahalle düşün. Her bina birbirinden farklı. Yan yana duran iki yapının birbiriyle alakası yok. Bu da gerçekten çirkin bir görüntü ortaya koyuyor. Yanlış mıyım?
Yani biz böyle kültür çeşitliliğimizden, mozaik yapımızdan <laughs> bahsediyoruz ya, sanki mimarimiz de onu yansıtıyor gibi.
Kesinlikle, yani bir mahalleye giriyorsun, üç katlı bina yanında sekiz katlı bina, rengi farklı, yapısı komple farklı.
Hiç bize benzeyen bir Avrupa kenti yok mu ya?
Ya gerçekten hani ya mesela şey, o örneği şundan ötürü verdim.
<laughs> Niye?
Mesela Hamburg'a gittiğimde yan yana duran iki bina görüyorum. Mesela biri elli yıl önce yapılmış, böyle klasik bir görüntüsü var. Diğeri ise yeni, modern bir yapısı var. Fakat adamlar o modern yapıyı oluştururken yanındaki elli yıl önce yapılan yapıdan ilham almışlar. Ya böylece gözü hiç rahatsız etmeyen bütünlük oluşturmuş.
Hmm. Çok güzel anlattın. Üzdün de bizi anlatırken gene.
Ya o bu beni de çok üzüyor. Her döndüğümde üzüyor bu dolaşırken kesinlikle.
Senin için İstanbul nedir dersek bize neler söylersin?
Benim için İstanbul nedir? Ya aslında çokça ülke, şehir gezmiş biri olarak İstanbul'un bitmeyen hareketliliği, durmayan hayatı beni ayrıca mutlu ediyor. Ya İstanbul her zaman, her saatte istediğim her şeyi bulabildiğim bir yer. Tabii İstanbul denince ilk akla gelen o tarihi zenginliği, boğazı ve manzarası beni de her İstanbul gibi etkilemekte. Ancak İstanbul için nedir'i ifade ettiğim gibi durmayan bir hayat diye tanımlayabilirim. Yani bir Avrupa şehrine dolaştığımızda mesela hep şu beni rahatsız eder. Böyle akşam altı olduğunda her yer kapanıyor.
Bu gerçek mi ya?
Gerçek ve şok oluyorum her seferinde. Ya da ne bileyim bir pazar günü böyle oranın en kalabalık caddesine git, kimse yok. Tüm dükkanlar kapalı. Hani gezmek istiyorsun fakat için bir buruk oluyor.
Peki bu durmayan hayat diye tanımladığın İstanbul'da seni üzen şeyler nedir dersek?
Ah, evet. Ya en başta demeliyim ki e, koruyamadığımız mimari doku. Yani yine dile getireceğim bu çarpık kentleşme, bununla beraber yine koruyamadığımız sosyal yapı ve insan ilişkileri diyebilirim üzülerek.
Yine birlikte üzüldük Serhat.
<laughs> Evet.
Serhat, bir gün seninle kısa yahut uzun olsun bir film çekmek hayalimiz var.
Ah.
Bu ne zaman gerçekleşir bilmiyorum. Ancak sinema senin için neyi ifade ediyor diye de sormak istedim.
Ya sinema benim için gerçekten çok şey ifade ediyor. Çocukluğum, gençliğim, bugünüm. Ya muhtemelen geleceğimi de kapsar. Hani o eskiden parlament geceleri vardı, hatırlarsın Star'da.
Evet, evet, evet.
En güzel filmler yayınlanırdı o pazar gecesi. İşte ben o günlerden beri film izlemeye bayılırım. Ee, y-
Sizin evde yasak değil miydi o? Bizde biraz evde ebeveynle sorun çıkardı o saatte yatın aşağı falan.
y- y- evet.
<laughs>
Yasaktı. Herkes yattıktan sonra izliyordum ben de. Böyle eskiden şey vardı, hatırlar mısın? Bir misafir odası vardı. O odaya hiç girmezdik.
Evet, evet. <laughs> Yasak oda.
Mesela o yasak oda. O odada izlerdim. Yani dönecek olursam e, sinema işte konusuyla, senaryosuyla bazen bir karesiyle bile sürekli beni etkiliyor. Mesela Tom Hooper'ın King's Speech'ini hatırlarsın.
Aa, güzel film.
O filmdeki sahneler tablo gibidir.
Evet.
Aklına göre gözünün önüne geldi değil mi?
Evet, evet.
Mesela baba oturur, anne orada el işi yapar, çocuklar aşağıda kitap okur. Ve Tom Hooper onu böyle bir tablo gibi yansıtır. Yani al evine as o derece.
Evet.
Mesela bu sahneler beni çok etkiler. Yeri gelir sinemada kullanılan bir dekor etkiler. Yani bu hep aynı örneği veriyorum. Biraz da böyle mesleğimden yola çıkarak söyleyeceğim. Mesela ikimizin de çok sevdiği Godfather filmlerinde kullanılan mekanları düşün.
Dönemin sanat yönetmeni öyle şık mekanlar oluşturmuş ki böyle al o mekanı ofisinde kullan veya evinde kullan, o derece. E tabi sinema sevgisi böyle olunca biz de zaman zaman bir şeyler yapmak istedik. Yeri geldi üniversitede Zeki Demirkubuz'dan ders almışlığım bile var. O yorucu böyle proje haftanın sonunda cuma akşamıydı o ders ve böyle bir terapi gibi geliyordu o adamdan ders almak. Tüm bunların yanı sıra senin de dediğin gibi hep bir film çekme hayalimiz vardı. Umarım bir gün bu hayalimizi de gerçekleştiririz.
Umarım. Teşekkür ederim. Demin Godfather'a atıf yaptın. Ben bu en sevdiğin film nedir? İlk üç filmi söylediğin cevap veremem.
Hı hı.
Pek de birisi şey yazmıştı. En sevdiğin üç film nedir deyince Godfather bir iki üç deyip <laughs> geçiyorum diye.
Bir, iki, üç.
Fakat sen buna cevap verebileceksin diye düşünüyorum. Böyle en sevdiğin üç film dersek bize bir şey söyleyebilir misin?
Ya aslında buna ben de cevap veremiyorum yani. Bu hep bana soruluyor böyle sine...
Bir de değişir değil mi yani?
Evet.
Bu zaman içerisinde değişebilecek bir şey. O yüzden zor bir soru.
Bir de yani evet yani ya çok güzel filmler var.
Ama sen bir şeyler söylersin yine bize.
Gerçekten çok güzel filmler izledik. Genelde mesela film tavsiyesi veririm. Yani karşı tarafın ilgi duyduğu alana göre aklıma bir film gelir ve bunun tavsiyesini çok rahat bir şekilde veririm.
Hı hı.
Fakat en sevdiklerim sorunca sanki hani böyle birini söylesem <laughs> diğerinin hatırı kalırmış gibi geliyor. Ama sana aklıma gelenlerden birkaç tane söyleyeyim. Mesela son dönemin yenilikçi yönetmenlerinden Christopher Nolan'ın Prestige filmi her zaman böyle ilk aklıma gelen filmlerden biri oluyor.
Lütfen.
Ya onun yeri bende ayrı. Böyle hikaye anlatış şekli, oyunculuklar, yani bir filmde olması gereken her şey var. Onun haricinde Nuri Bilge Ceylan'ın Bir Zamanlar Anadolu'da filmine bayılırım. Böyle uzun yol sahneleri, böyle karanlığı çok güzel resmetmesi. Yine muazzam oyunculuklar var filmde. Ee, sonra yine son dönem filmlerinden Green Book, sen de seversin.
Aa, güzel.
Ee, bir yolculuk filmidir.
Evet.
Çok tatlı bir yolculuk hikayesini anlatır. İki çok farklı karakterin dost olmasını anlatır.
Evet.
Hatta biri e, sürekli ırkçılıkla mücadele eden siyahi bir piyanist. Diğer arkadaş da aslında zamanında ırkçı ve kaba saba bir adam. Fakat bu arkadaşlıklar öyle pekişiyor ki hikaye boyunca sonunda çok güzel bir durum oluşuyor. Bunu izlemek çok güzeldi. Sonra tabii In the Mood for Love var. Bu film iki bin yılında Hong Kong'da çıkan bir başyapıt kesinlikle. Bunu kesinlikle söyleyebilirim. Yönetmen e, Wong Kar-wai'nin elinden çıkan bu film. Görselliğiyle ve müzikleriyle gerçekten çok muazzam. Yani böyle akıyor film başından sonuna kadar. Şu an bile hatta bu filmi anlatırken kulağımda müzikleri yankılanıyor. E, tabii şimdi sana o kadar övdüm. Perfect Days'i de söylemeden edemeyeceğim, değil mi? <laughs> İzledik beraber.
Ben Perfect Days'le alakalı görüşlerimi burada açıklamak istemiyorum.
Ya ama yani film sakin bir hayatın bazı şeylerin güzelliğini öyle güzel anlatmamış mı? Yani Wenders yönetmen.
Biraz benzerlik var da hayatımda <laughs> beyefendiyle işte bir minderin üstünde yatmak, sonra sabah kalkmak.
Evet.
<laughs> O zaten bana yeterince yorucu gelen bir hayat.
Kitap okumak, kitap okurken uyumak.
Ben biraz daha dışında kalıyorum.
Ya o filmin hikayesinde biraz da şey var. Tabii ikinci kez Tokyo ziyaretimde daha çok dikkat ettim buna. Tokyo çok temiz bir şehir. Ee, bunun haricinde tabii bunu methetmek ne kadar e, şey bilmiyorum ama mesela tuvaletleri de çok meşhur bir yer. Yani her yerde umumi tuvalet bulabilirsiniz ve çok temizler bu konuda.
Duyduğum kadarıyla ilkokulda bu eğitimi alıyorlarmış öğrenciler olarak. Bundan dolayı Tokyo bundan birkaç sene önce bir Tokyo Toilet Project adı altında çok ünlü mimarlara umumi tuvalet yaptırtıyorlar. Ve o mimarlar kendi tarzına göre Tokyo'nun belirli noktalarına tuvalet yapıyor.
Film biraz bunun propagandası gibi mi?
Ya aslında çıkış noktası bu. Aslında yani bir belgesel mi çekelim yoksa buna bir senaryo yazıp bir film haline mi getirelim dediklerinde bir film haline getirtiyorlar.
Hmm. Hmm. Wim Wenders filmin yönetmeni bunu mu üstleniyor?
Evet, bunu üstleniyor diyebilirim. Ya bence sen beni durdur. Yoksa Fransız sinemasından girip İran sinemasından çıkmama ramak kaldı.
Evet, zaten ben sanatla ilgilenen birine sinema sorunca önce Christopher Nolan falan duymak istemiyordum. Kubrick falan duymak istiyordum da.
Ya onu herkes diyor.
<laughs> Neyse, bu haliyle de güzel oldu.
Ya Kubrick'i herkes diyor. Şimdi onu da derim tabii ki Kubrick. Yani başlayayım saymaya ama yani Kubrick'in sonuçta bir e, sinemaya çok büyük bir etkisi var. Çekim tarzıyla, kalitesiyle e, şu an bile sinema bölümlerinde ders niteliğinde gösterilen sahneleri vardır. Yani çok büyük bir etkidir sinemaya Kubrick.
O zaman bize bir tane de Kubrick filmi önerir misin?
Shining.
Diyorum ve geçiyorum diyorsun.
Aynen. Bu kadar.
Peki, teşekkürler.
Çünkü o filmde e, yine filmi izleyenler hatırlar. Bir çekim tekniğidir. Küçük çocuk bisikletle koridorlarda dolaşırken arkasından kamera takip eder. Yani e, bu çekim tekniği ilk orada kullanılmıştır.
Başrol oyuncusu, kadın oyuncusu e, birkaç gün önce vefat etti.
Hı hı.
Çok severdim o kadını da.
Evet.
Serhat, bu neşeli sohbetin için teşekkür ediyorum.
Ah, ben teşekkür ederim.
Seninle biz daha çok konuşuruz ama bu kadarlık olsun şimdi. Belki ileride tekrar bir söyleşi yapmak dileğiyle diyeceğim. Kurumsal firma hayatına son verip yeni başlayacağın yolculuklarında da sana <laughs> güzellikler diliyorum.
Ah, umarım. E, ben de çok teşekkür ederim beni kanala ağırladığın için. Ve İstanbul anlatılarını, söyleşilerini ilgiyle takip eden biri olarak podcastlerinde ve bütün adımlarında sana güzellikler diliyorum kardeşim.
Teşekkür ediyorum bu güzel dileklerin için. Tekrar görüşmek üzere.
Görüşmek üzere.
Bay bay.
Bay bay. <laughs>